Sıfır. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle ee, işte bunu oynuyoruz. Videoyu durdurup bak oyun yükleyebilirsiniz. Diğer bölümde arkadaşlar çok değişik bir şey oldu. Ben bu oyunu eskiden de oynuyordum. Sonra silmiştim. Bayağı üstünden vakit geçti. Telefon sıfırlandı falan. Ben yoktur diye düşündüm. Ama bir baktım ki sıfırdan başlamadım. <laughs> Ne yapalım, öyle şeyler alır. Hadi maçımıza girelim. Arkadaşlar oradan online'a giriyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar.
Yanımda da kardeşim var. Online'da açılıyor. Online. Daha girmedim. Online'da hiç kimse yok. Heh. Buradan değil, hiçbir şey tıklamadan o büyük yeşil düğmeye basıyorsun. Sonra hem şu yukarıdaki turuncu para diyeyim ben ona. Hem para kazanıyorsunuz hem de eğleniyorsunuz.
Sınıf.
Bunda böyle bölüm bölüm yok. Farklı oyunlar var. Bu oyunun ismi ne acaba? Ben yeni kılıç almaya çalışıyorum.
Vay vay.
Arka biraz sesinde telif yemem inşallah. Anam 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 anam. Ben şey yapacağım. Ne diyorum ona? Eğer ma kırmızılar kazanırsa kırmızı takıma giremiyoruz. Anam anam anam, yardım et yardım et yardım et. Yardım et, adam beni kesiyor, tahtalı köye boğacak. Bu ışın var ya arkadaşlar, şu. Evet, çok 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 çok. Ya oyun baka ya. Herkes şu an ona sıkıyor. Ha yok oldu. Oo işte bu. Arkadaşlar yardıma geliyorum. Ah be, öldük.
Anam o neydi? Arkadaşlar oyun zorluğa zor yani. Online. Zorlanıyorsunuz. Kısaca. Orası bizim olacak. Allah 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 Allah. Düş düş. Şu an bodoslama dalıyorum ama herkes birbirine sıkıyor, ne olduğunu hiç anlamadım. Oyuna yeni güncellemeler gelmiş. Aman nasıl gidiyorlar ya? Abi nasıl? Hayır, hayır arkadaşlar. Üçte üç yapıyorlar. Abi kaybedeceğiz ya.
Kaybettik. Abi ya nasıl oldu bu iş? Ne yapak? Hadi geçelim diğer levele. Ben video arasında oynadım biraz. Elemanımı güçlendirdim. Oynadım derken biraz güçlü oynayak dedim. Oyun içinde oyun oynatıyorlar ya. Hadi başla. He. Şimdi gelelim şuradan. Bir de bu değil. Ben koleje gideceğim. Max Armor değil. Alabiliyorum ama almayacağım. Ben bundan almak istiyorum. Ya bundan değil. Ben bundan alacağım. Hı hı. otuz dokuz. Abi ben kırk bine var, kırk bir bine var, kırk iki bine var. kırk iki bin yapacağım oğlum. kırk iki bini iyi ya, biriktiririz. Abi şu al al abi. Ha. Bunda en çok öldüren kazanır şey arkadaşlar bu. Oha var mı yanmak ha? Oha herkes yukarıda mı be? Şşt, beyler. Adamsınız, çıkın lan ortaya. Adam sen nerede? Ki adammış. Tamam arkadaş. <laughs> Abi çıkamadım ki yukarı. Oha lan. Allah. Yukarısı ölüm yeri ya. Kim kazanıyor var ya. Bu oyunda da bilemediğin şey bu. Kim kazandığını bilemiyorsun. Taret bıraktım da direkt patladım. Hemen diğer takıma yine kaybedeceğiz ya. Aynısızlar burada dostum. Ha, tamam ya. Of. Evet arkadaşlar. Şöyle gidelim. Abi zıplayamıyoruz. O kadar çok eşya koymuşlar ki.
Arkadaşlar şu an <laughs> bittim ben. Kaybediyoruz. Çok güzel ya. One, two, three, four, five, six, seven. Haydi koş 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 koş.
Uzun uzun.
Hadi zaman, hadi zaman, ne oldu? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Milletin öldü galiba. Dur. Hadi arkadaşlar. Biz devam edelim. Şu böyle bir dakika arkadaşlar. Şu reklam bitsin. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Bitti bitti. Reklam bitti. Hadi. Ya arkadaşlar. Bir dakika şu şunu evet arkadaşlar çözdüm. Gel. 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 Aha işte. kırk bir bin var. kırk iki bin var. Ve aldım. Aldım elime balta. Bir de gideriz ön. Ve biz gideriz ormana. Mana.
Masla beni çok uzaklara
Yine de Hayır, hayır, hayır. Dur, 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 dur. Hadi maçtan devam ediyor. Son koşuyla Ronaldo. Ronaldo ilerliyor. Hadi, hadi yapabiliriz. Hayır, hayır. Ya yine mi ya? Yine mi? Ama takım. Siz de ne yapıyorsunuz? Bitti, bitti. Az kaldı anne. Kaybediyor zaten. Takım ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapıyorsunuz burada tam olarak?
Bir şeyi beceremiyorsunuz.
Ya herkes bizden bin kat daha iyi oynuyor.
Terbiyesizler.
Bir
Terbiyesizler.
Allah'tan oyunda Allah be. Neyse. Susuyorum. Evet arkadaşlar. Az kaldı anne, hallediyor. Az kaldı. Çok az kaldı. Evet arkadaşlar, yapabiliriz bunu. Hadi bu takıma güveniyorum. Bu takım güçlü bir takıma benziyor. Yani bizim takım güçlü bir takıma benziyor. Hadi takım, hadi takım. Hadi takım.
Hadi takım hadi.
Takım ruhu hadi.
Thomas go baby.
Şunun kalelerini patlatalım. Takım ruhu hadi. Takım ruhu. Allah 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 Allah. Herkes orada ama ben sinsice girmeye çalışıyorum. Lan kaleye vuruyorlar. Biz kaleye korusun. Zıpla. Ha. Dur şu duvarı. Buradan vurabiliyor muyum ya? Yok vurulmuyor. Dur, duvarı yık, duvarı. Yok bu duvar yıkılmıyor galiba. Yıkılsana. Sen şurada halledemem. Lan bizim kule gidiyor hadi. Hadi hadi vur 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 vur. Vur kule gidiyor. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi.
Ya oğlum hadi be.
Lan bir ne yapayım ben ya?
Allah.
Hadi hadi. Tut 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 tut. Koy hadi koy koy koy. Yapabildiğim kadar hızlı yapmaya çalışıyorum anne, ne yapayım?
Sıkılıyorum bak. Telefonu alacağım ya.
Tamam al bekle yani.
Bekliyorum işte.
Bir dur. Ya bunu da kaybettik. Çok güzel ya.
Anne ya bir şey diyeceğim. Ne diyeceksin ya?
Bizim takım koruyun şu kuleyi ya.
Bu beyaz senin ütülü elbisen nerede? Yıkanacak o beyaz sidikli o, bilmiyor musun? Sidikli de atıyor gibi.
Ve kaybettik. Ne yapalım? Tamam anne veriyorum, al dur bir.
Ver. Ya.
Dur ya çıkacağım bekle.
E ben çıkayım da.
Tamam.